Şam, tarih boyunca uğruna orduların yürüdüğü, medeniyetlerin iz bıraktığı bir şehir. Bereketli toprakları, stratejik konumu ve kültürel zenginlikleriyle tarih sahnesinde her daim göz önünde olan bu kadim şehir, fetihlerle şekillenen bir hikayeye sahiptir. Şam'ın tarihi, fetihler ve imparatorluklarla iç içe geçmiş bir destandır. Milattan önce iki binli yıllarda Şam, Mısır firavunları ve Hititler gibi güçlü uygarlıkların hakimiyet alanına girdi. Özellikle milattan önce on beşinci yüzyılda Firavun üçüncü Tutmose, Şam'ı ele geçirerek bu stratejik noktayı Mısır'a bağladı. Daha sonra Hititler bölgeyi kontrol altına almak için mücadele etti. Bu dönemde Şam, Antik Yakın Doğu'nun önemli ticaret yollarından biri olan Kral Yolu üzerinde bulunduğu için kıymetliydi. Milattan önce dokuzuncu yüzyılda Asurlular Şam'ı fethederek kontrolü ele aldı. Şehir, Asur İmparatorluğu'nun genişleme politikalarının önemli bir parçasıydı. Ancak bu dönem uzun sürmedi. Babil Kralı Nabukadnezar'ın milattan önce yedinci yüzyıldaki zaferiyle Şam, Babil İmparatorluğu'nun bir parçası oldu. Milattan önce beş yüz otuz dokuz yılında Persler Babil'i ve dolayısıyla Şam'ı fethetti. Ancak şehir milattan önce üç yüz otuz üç yılında Büyük İskender'in Asya seferiyle Helenistik dünyanın bir parçası haline geldi. İskender'in ölümü sonrası Şam, Seleukos İmparatorluğu'nun önemli bir merkezi oldu. Milattan önce altmış dört yılında Roma İmparatorluğu'nun generali Pompey, Şam'ı fethederek şehri Roma'nın doğu eyaletlerinden biri haline getirdi. Şehir, Roma döneminde Doğu Akdeniz'in en önemli merkezlerinden biri olarak gelişti. Roma'nın Hristiyanlığı kabul etmesiyle Bizans dönemine geçildi. Bu dönemde Şam, Hristiyanlığın doğu bölgelerindeki önemli bir dini merkezi oldu. İslam'ın doğuşuyla birlikte Şam yeni bir döneme girdi. altı yüz otuz altı yılında Halid bin Velid komutasındaki İslam orduları Yermük Savaşı'yla Bizans'ı mağlup ederek şehri fethetti. Şam, Emevi halifeliğinin başkenti yapıldı ve bu dönemde tarihinin en görkemli dönemlerinden birini yaşadı. Emeviler, görkemli EmeviCamii gibi yapılarla şehri süsledi. Emevilerin ardından Abbasi halifeliğinin bir parçası olan Şam, zaman zaman farklı yönetimlerin eline geçti. Fatımiler, Selçuklular ve diğer İslam devletleri arasında el değiştiren şehir, her seferinde kültürel ve mimari açıdan zenginleşti. on ikinci yüzyılda Haçlı seferleri sırasında Şam büyük bir stratejik hedef haline geldi. Ancak şehir, Selahaddin Eyyubi'nin liderliğinde Müslümanların kontrolünde kaldı ve Haçlılara karşı savunuldu. bin beş yüz on altı yılında Yavuz Sultan Selim, Mercidabık Zaferi sonrası Şam'ı Osmanlı topraklarına kattı. Osmanlı döneminde Şam, Hac yolunun önemli bir durağı ve bölgenin idari merkezi oldu.
Birinci Dünya Savaşı sonrası Osmanlı egemenliği sona erdi ve Şam, Fransız mandası altına girdi. bin dokuz yüz kırk altıda Suriye'nin bağımsızlığıyla birlikte Şam, modern Suriye'nin başkenti oldu. Tarih boyunca Şam'ı fethedenler bu kadim şehre kendi kültürlerini, mimarilerini ve geleneklerini bırakmıştır. Ancak tüm bu fetihlere rağmen Şam her zaman kendi ruhunu korumayı başarmıştır. Bugün bile Şam, tarih boyunca fethedilmiş bir şehirden çok, fethedenlerin kendisine hayran olduğu bir efsane gibi varlığını sürdürmektedir. Tarih boyunca kimlerin hüküm sürdüğünü öğrendiniz. Şimdi bir düşünün, Şam'ın tarihi sadece fethedenlerin mi, yoksa bu kadim şehrin asla kaybolmayan ruhunun mu zaferi?